Şunları yemeğe yetiştir. Çarşıdan genç bir ustanın kaşıkları bunlar. Bak şu ikisinin içine mani de yazmış. Çorbayı bu kaşıklarla içeceğim ha.
Sofra hazır zaten beyim. Sen geç içeriye buyur.
A
Ay, ay yavaş Fazilet.
şey, acıktım da süt anne ondan. Ben de bu kaşıklarla içeceğim.
İç ya, iç bakalım. Sofra hazır. Hadi otur. Önce peçeni tak ama. Otur.
Hadi bismillah.
Afiyet olsun.
Ne o Fazilet? Çorbaya kaşık vurmuyorsun.
E, e, ekmeği taze pişirmiştik de onu çekti canım.
Ya, benim de ekmek yiyesim var.
Tövbe tövbe.
Gönül kapısı açıldı, inci boncuk saçıldı.
Aa, hayırdır inşallah. Ha, sen miydin Osman? Gel, gel bey içeride. Kendin anlat, gel. Gel.
Ne oldu Osman? Allah Allah. Ne anlatmaya çalışıyor bir bakalım bari. Geldik geldik.
Bak bak, hele şurasını bir duy süt anne. Yar kapıdan girince gözüm gönlüm açıldı. Hmm.
Aa, ne yaptın sen, deli misin?
Gördün mü bak süt anne, o da beni seviyor.
Aman, nereden anladın? İki satır yazıdan mı?
Hmm.
Gecenin bu şer vakti nereden gelirsin kapıma?
Şerden kastınız kol gezen kötülükse Allah şeytana uydurmasın bir kere. Gece gündüz ayırt etmez.
Kim ola bu densiz? Herhal padişahın küçük oğlu sayıyor kendini.
Pek de gençmiş. Kim acaba?
Belli, soyunda zenginlik var.
Nereden anladın ki?
Baksana nicedir konuşuyorlar. Boynu bir kez bükülmedi. Duruşu desen dimdik. Kolay mı babanın karşısında dimdik durup konuşmak? Kesin varlıklı bir oğlan bu. Dediydi dersin.
Çok uzun yoldan geliyorum. Vakitsiz geldim o yüzden. Güneşi hesaba katamadık.
Hoş gelmişsin. Seni daha önce görmediğim kesin. Peki ya babanı atanı tanır mıyız? Kimlerdensin?
Babam Seyidoğlu Hüsnü desem?
Oo, kim bilmez Seyidoğlu Hüsnü'yü.
Ha.
Hüsnü Bey'in oğlunu misafir etmekten şeref duyarız. Ben de...
Biliyorum biliyorum. Hızarcılardan Orhan Bey. Öyle her kapıdan içeri girmem ben. Yolda sordum da geldim.
Sen atı ahıra götür. Şöyle buyur.
Bu yüzü örtülü kız kim?
Kızım, Fazilet.
Fazilet.
Hii, tövbe! Kirli kaşıkları döşüne mi koydun kız?
<laughs> Hey ya. Süt anne, yarın da kepçe almaya gidelim ne olur.
Hı. Yok, olmaz. Babam bugünkü olaydan sonra bizi zor dışarı salar. Aman kızım, bir daha yüzünü bağlamadan kapının önüne çıkmayasın. Sen şöyle dur da ben bir misafire bakayım. Aa,
Bana anlatacak bir hikayen yok mu süt anne?
yok tabii, ne olacakmış?
O vakit sen dur da ben bir misafire bakayım. O da bana baksın.
Delirdin mi sen? Öldürecek misin sen beni?
Delirmedim ama delirmek üzereyim. Anlatacak mısın?
Tamam. Tamam, anlatacağım. Annen rahmetli, güzeller güzeli genç bir kızdı. Ama nasıl bir güzellik. Hı. Görenin aklı giderdi. Aynı senin gibi. Hmm.
O gözleri Rabbim bir ceylanlara bir de annene bağışlamış. Baban, baban Hızarcı Davut Bey'in tek oğlu. Hem güçlü hem kibirli. Anneni görür görmez yüreği kabarmış. Hemen kapısına atasını göndermiş. Göndermiş göndermesine ama annenin gözü de gönlü de Bakırcı Ali'deymiş. Ali'ninki de onda.
Sahi mi ya? Annem başka birini mi seviyormuş?
Sus da dinle. Bakırcı Ali ve annen nicedir ırmağın kenarında zaten gizli gizli buluşurlarmış.
Hı.
Neyse. Annen babana varmak istemeyince baban küplere biner. Gün gün hırslanır. Dedene anlatılmayacak büyüklükte tarlalar, bağlar bağışlar. Zenginliğini, gücünü kullanarak annene sahip olur. Çok geçmeden şu meydana düğün dernek kurulur. Ah ah zavallı Bakırcı Ali. Annenle babanın evlendikleri gece kendini ırmağa bıraktı. Annen düğün gecesinden sonra hiç konuşmadı. Ne sevincini bildik, ne üzüntüsünü. Gebe olduğunu bile karnının büyümesinden anladık.
Annen, Ali'nin kendini suya bıraktığı yere her gün gidip uzun uzun ırmağı izlerdi. Sanki ırmaktan Ali'si çıkacak gibi gözleriyle arar dururdu garip. Doğduğun geceyi ömrümce unutmam. Tövbe billah. O vakti gören bir daha unutur mu hiç? Unutabilir mi? Fazilet, anlattırma bana gayri, anlattırma. Bu hikaye çok kişinin başını yedi. Koca şehirde bu sırrı bilen bir ben, bir de Kahya Osman kaldık. Osman'ın da nasıl kaldığını gördün işte. Allah'ım, Allah'ım keşke babam benim de dilimi kesseydi. Kesseydi de bu sır da benle birlikte yok olup gitseydi.
Anlat da kurtul süt anne. Başka yolu yok artık.
Öyle gece, öyle doğum olmaz. Odasına girdiğimde annen yatağında sessizce seni doğuruyordu. Evet, sessizce. Ne bir ıkınma, ne bir çığlık. Allah'ım, sanki doğum yapmıyordu da rüya görüyordu kadın. O nasıl bir sükunet hali? Annen çoktan ermiş, meleklere karışmış da haberimiz yok. Yetişin! Hanım doğuruyor! Sıcak suyu koyun, hadi. Uy kurban olurum, uy kurban olurum, uy kurban olurum sana. Uy maşallah maşallah maşallah. Maşallah maşallah. Tıpkı annesi. Ay tıpkı annesi. Oh, maşallah. Maşallah kızıma. Oh. <laughs> Ay kurban olurum ben sana. Kurban olurum. Of.
Heh. Uh maşallah. Uh, gel, gel. Hah. Müjde beyim, müjde. <laughs> Kızınız oldu. Beyim, beyim. Müjde. Kızınız oldu. Annen seni doğururken ölmedi kızım. O aşkı için kendini sulara bıraktı. Sana gebe olmasa belki bunu aylar önce yapacaktı ama karnında taşıdığı cana kıyamadı. Annen sana kıyamadı Fazilet.
Peki ya yüzümdeki örtü?
Annen ölünce baban uzun zaman hanımın yasını tuttu.
Yüzümdeki örtü süt anne, örtü.
Bir tane mi kızım var?
Bir tane.
Ben de babamın tek oğluyum.
Allah ömür versin.
Amin. Sözü falan kesili mi?
Nasıl?
Ya Fazileti diyorum. Yani nişanlısı, sözlüsü falan var mı?
Yok.
He.
Zaten, zaten daha çok küçük.
Sen üç yaşında ya var ya yoktun. Eve gelen bir misafir seni bahçede oynarken görünce dayanamayıp sevmişti. Severken de Allah'ım tıpkı annesinin yüzü. Bir çocuk ancak bu kadar annesine benzesin demez mi?
Ee?
E'si o işte. Baban misafir gider gitmez hemen beni çağırttı ve...
Faziletin yüzü örtülecek.
O niye beyim?
Öyle istiyorum. Yüzünün akı görünmeyecek. Anladın mı? Bir tek gözleri. Bir tek gözleri.
Ama beyim.
Dediğimi yap. Fazilet gün be gün annesine benzer oldu. Kızımı kimse görüp sevdalanmasın.
Fazilet, o kor gibi yakan sevda ateşini hiç bilmesin. Anladın mı? Bilmesin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.